Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Yeni sezonun merakla beklenen projelerinden biri olan, Kod Adı, Çok Uzak Çok Yakın, güçlü oyuncu kadrosuyla dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Son olarak usta oyuncu Zerrin Tekindor'un kadroya dahil olduğu açıklandı. Tekindor, dizide İlter karakterine hayat verecek. Zerrin Tekindor'un canlandıracağı İlter karakteri, hikayenin merkezindeki Ayşe'nin, Funda Eryiğit, kayınvalidesi olarak izleyici karşısına çıkacak. Sadece bir aile büyüğü değil, aynı zamanda dizinin dramatik yapısında belirleyici bir rol üstlenecek olan İlter, olaylara müdahale eden, derinlemesine bir karakter olarak tasarlandı. Daha önce tiyatrodan sinemaya, televizyon dizilerinden dijital platformlara kadar birçok yapımda iz bırakan Zerrin Tekindor, bu yeni projede yine etkileyici bir performansla izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. Oyunculuğu ve karizmasıyla sahneye ve ekrana ağırlığını koyan Tekindor'un diziye katılması, izleyici beklentisini daha da artırmış durumda. Güçlü kadın karakterlerin ve aile ilişkilerinin ön planda olacağı, Kod Adı, Çok Uzak Çok Yakın, yalnızca bir drama değil, aynı zamanda kuşaklar arası çatışmaları, kadın dayanışmasını ve aile içi dinamikleri işleyen derinlikli bir hikaye sunmayı amaçlıyor. Diziye dair gelişmeler şimdiden büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Yeni yayın döneminde ekrana gelecek yapım, Zerrin Tekindor'un etkileyici oyunculuğuyla çok daha güçlü bir anlatı sunmaya hazırlanıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.